Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere şöyle geçen kıştan difrizime kaldırdığım beyaz lahana sarmasını yapacağım inşallah. Bakın bunları böyle hepsi çözüldü. Çok güzel oldu. Bir de sudan böyle geçirdim. Yani dondurucu suyu çıkması için. Bunu yapacağım arkadaşlar. Özellikle bir tane böyle iç harcını hazırlayacağız. Bir tane kuru soğanım vardı. Onu doğradım. Ocağımın altını açtım. Yağımı ilave ettim. Soğanımı ilave edeceğim şimdi. Ve zeytinyağlı yapacağım arkadaşlar ben. Zeytinyağı çok güzel oluyor. Ama kıymalı da yapabilirsiniz tabii ki. Kıymalı çiğden hazırlıyorum. Bunu zeytinyağlı kavurarak hazırlıyorum arkadaşlar. Aşama aşama göstereceğim. Bunları böyle kavuruyoruz arkadaşlar. Yağını biraz bol ilave ettim. Biraz daha lezzetli olması açısından. Evet, biraz biber salçası ilave ettim arkadaşlar. Bir dolu dolu da domates salçam vardı. Onu ilave ettim. Bunu da böyle kavurmaya dursun. İyice kavuralım arkadaşlar. Ocağın altını açtım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu mevsimde beyaz lahana olmuyor biliyorsunuz. 2 bardak da yıkadığım pirinçlerimi ilave ettim. Buna biraz bulgur da ilave edebilirsiniz. Baharatlarımı ilave ediyorum ve tuzunu. Şöyle biber salçası da tuzlu olduğu için şöyle 2 tatlı kaşığı tuzum vardı. Biraz kekiğim. Ve 7 çeşit baharatım var arkadaşlar. Ben dolmalara çok yoğun kullanıyorum. Karabiberim, pul biberim, Ve nanem, bolca nane koyuyorum. Baharatlarını arzunuza göre ilave edebilirsiniz. Ocağımın altını kıstım. Biraz kavuruyorum ve sıcak su ilave edeceğim. Biraz pişmesi gerekiyor bunun. Çünkü yaprakları haşlamıştım ben. O yüzden içinde biraz daha yoğun pişmesi lazım ki yapraklar dağılır, içi çiğ kalır. Evet, suyunu da ilave ettim arkadaşlar. Bu iyice suyu çekene kadar pişince altını kapatacağım. Bakın çok güzel oldu gerçekten. Evet arkadaşlar, iç harcımız hazır. Sarmalarımı da şöyle açtım. Gördüğünüz gibi bunları güzelce kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, sarmalarımı dizdim. Domates salçası sosu hazırladım. Yağ içine tuz ilave ettim ve koydum. Bu şu anda kaynıyor arkadaşlar. Üstünün kapağını koyacağım. Pişmeye bırakacağım inşallah. Evet arkadaşlar, sarmamız hazır. Bakın gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu gerçekten. Lezzeti de o kadar mükemmel, görüntüsü kadar. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Yanında da böyle aromalı ayran. Nane içinde var. Çok güzel. Çok güzel gidiyor bu sıcak havalarda. Gelecek tariflerde buluşmak dileğiyle kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi ve yorumlarınızı için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun inşallah.